Ne istiyorsun oğlum?
Şey.
Ne? Ne istiyorsun?
Neydi ya? Adı neydi?
<clears throat> Adı neydi? Sen biliyorsun da şimdi. Evet.
Patlıyordu da işte o.
Bugün dondurmalarımız geldiği için benim oğlum ilk dondurmasını yiyecek.
Patlıyordu.
Hava güzel, Allah'a şükürler olsun. Evet. Dondurma, dondurma, dondurma. Hangisini istiyorsun bakayım?
Ne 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 ne.
Şundan verelim mi? İster misin?
Şundan Twister.
Başka Twister. Yeşil olan mı?
Evet, yeşil olandan.
Al. Ablana da ver. Al al. Al. Bu da ablana.
Yeşil olandan.
Çok mu hoşuna gitti Zafer?
Evet.
Hı? Hadi bakalım.
Abla, ay. Yeşil olan.
Yeşil olan.
Tamam, yiyeceğiz.
Şimdi bir tombalayla bir çekirdek. Burada bir arkadaşımız geldi. Ona vereceğiz. Ben sana tombala verdim mi?
Hayır.
Vermedim mi? O zaman veriyorum.